Sizlerle gidiyor değil mi bu iş? Ama insan beyni de bunu algılıyormuş. Hep öyle şeyler vardır ya. Şimdi buna bakınca yani Nursima Özonuk'u biliyorsan Özonur, Özonur, Özonuk nereden çıktı Özonur?
Özonur hocam. Evet. Yazım da çirkin.
Ee, bana da bunun verilmesinin e, sebebi işte Covid on dokuz döneminde tabii enfeksiyon hastalıkları ve Covid on dokuzla ilişkili e, diğer durumların e, önemi arttığı için e, bu konuda yaptığım araştırmalar ama e, onunla birlikte e, İtalyan bilim camiasıyla olan e, ilişkiler nedeniyle bu verildi. E, ben geçtiğimiz e, yaklaşık on beş yıllık bir süre içerisinde İtalyan enfeksiyon hastalıkları ve onunla ilişkili e, disiplinler e, içerisinde İtalyan e, bilim camiasıyla oldukça yakın ilişkilerde, araştırma ilişkileri, e, çeşitli derneklerde birlikte ortak çalışmalar yapmak gibi e, faaliyetlerde bulunmuştum. E, sanıyorum ki onların bir değerlendirmesi sonucunda verildi. E, tabii hakikaten çok e, seviniyorsunuz ve çok büyük mutluluk duyuyorsunuz. Çünkü bilim insanı olarak e, bizim aslında e, bütün bu yaptıklarımızın sonunda beklediğimiz en önemli şey e, takdir edilmek. E, takdir edilme duygusu da takdir, e, tahmin edebileceğiniz üzere e, son derece hoş bir duygu. E, üstelik e, ben bu ödülü alırken e, İtalyan bilim dostlarımın arasında e, çok önemli iki kişi vardı. E, onlar maalesef geçtiğimiz yıl her ikisi de ardı arkasına yaşamlarını yitirdiler. Bunlardan bir tanesi e, bir miktar bana e, araştırmalarımda yön veren e, bir kişiydi. E, Profesör Claudio Viscoli maalesef e, erken yaşta kaybettik. Gene Avrupa Enfeksiyon Hastalıkları Derneği'ndeki e, çalışmalarım sırasında e, benden önceki dernek başkanı olan Profesör Giuseppe Cornaglia'yı gene e, erken yaşta e, kaybettik. E, biraz bunun da verdiği hüzün vardı işin açıkçası ama onların isimlerini özellikle zikretmek istiyorum diğer arkadaşlarımın arasında. Onlar hakikaten e, benim bilimsel araştırmalar konusunda bana yön veren, bana e, önderlik, mentorluk eden e, kişilerdi. E, dolayısıyla bir yandan e, ben bu sevinci yaşarken bir yandan da e, onları anıp e, bir miktarda hüzün de duydum işin açıkçası. Onlar da benimle birlikte olsalardı herhalde çok büyük mutluluk duyarlardı. Çünkü ben bu ödülü aldıktan sonra böyle bir e, nişan aldığımı İtalya'daki arkadaşlarımla, e, dostlarımla da paylaştım. Onlar da büyük bir sevinç duydular. Bu, bu tabii biraz evvel de söylediğim gibi takdir edilme duygusu son derece hoş bir şey ama onun da ötesinde e, bence bu işteki önemli nokta e, uluslararası ilişkiler e, bilim insanları açısından son derece önemli. Çünkü global bir dünyada yaşıyoruz. Birbirine bağlı, interkonekte bir dünyada yaşıyoruz. E, Bilimsel araştırmaları artık günümüzde tek başına ya da küçük gruplar halinde yapabilmek mümkün değil. Uluslararası ilişkiler bu bağlamda son derece önemli. Tabii bu İtalya nezdinde verilmiş bir ödül ve gerisinde de o ülkeyle, o ülkedeki araştırmacılarla olan ilişkiler yatıyor. Ama aynı ilişkileri dünyanın değişik ülkelerindeki araştırmacılar arasında sürdürmek çok önemli. Ben burada özellikle akademik anlamda gelecek vaat eden genç meslektaşlarıma seslenmek istiyorum. Bilim dünyasında uluslararası ilişkiler, bu bağlamda dünyanın farklı ülkelerindeki araştırıcılarla ilişkiler kurmak hakikaten çok önemli. Bu hem kişisel gelişim açısından hem Türkiye'nin dünyadaki bilim camiası içerisinde daha ileri düzeylerde yer alabilmesi bağlamında çok önemli ve hepimize düşen bir sorumluluk. Ben bu bağlamda bir miktar da olsa kendi üstüme düşeni yerine getirebildiysem ne mutlu bana diyorum.